Bir saniye. Üstadın söylediği bir şeyi hatırladım. Dobut susama sessiz ve gökyüzü kadar yüce demişti. Doğru. Ve yer küre kadar da güçlüydü. Aradığımız hayvan öyle bir şey olmalı. Şu kartala bir bakın. Gökyüzü kadar yüce işte öyle değil mi? Evet. Hey bakın. Şuraya girdi. Ha, Tanrım, kestirme için sağ ol Hiro. İyi gidiyorsun Futo, devam et. <laughs> Dobutsu Sama dünyaya gelmek için daha alçakta bir yer seçemez miydi? <laughs> i̇şte geldik. Ha? Kimi <laughs> buysa <laughs> çok gürültülü olduğu kesin. Ah, rahatsız ettiğimiz için affedin yüce kuş. Aa, ah. Ama aa, kaçalım. Hey benim gibi yapın. Daha hızlı gidersiniz. Aa. Hey hey durun. Aa. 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 Olamaz. Daha fazlası Disney Channel'da.